Merhabalar efendim. Bu videomuza yine Darlık'a gidiyoruz. Ama hemen kapatmayın. Bugün Zafer Hoca'nın etkinliği var, söyleşisi varmış. Zafer Akçay'ı tanıyanlar vardır motor camiasında. Haricinde motor kullanmayan insanlardan da tanıyan birçok insan var. YouTube'da kaza videoları inceliyor. Bir reklam videosu değildir. Tamamen sevdiğimizden dolayı. Şimdi Darlık'a doğru gidiyorum. Bu köylerin ismi yine aklımda tutmuyorum. Ama köyü biliyorum. Şimdi bir tane köyden geçtim. Şimdi ikinci köy, ondan sonra Darlık geliyor. Zaten Darlık'la o benim çay içtiğim köy arasında 3-4 kilometre falan var. O arada yol yapım çalışması da var zaten. Orada toz duman oluyoruz. Bu sefer motoru o yüzden yine yıkamadım. Sadece tozunu aldım. Bu yola gidişteki bu beton yolu sevmiyorum. Çok sallıyor. Bugün söyleşi olduğu için biraz daha fazla motorlu olacağını düşünüyorum orada. Yani normalde hep motorcu oluyor ama bugün daha kalabalık bekliyorum açıkçası. Az önce bir tanesi yanımdan bir geçti, dalmışım. Aklıma aldı yani. İnsan bir korna çalar, bir ikaz yapar. Afaladım yani. Bir de egzozu da vardı böyle, egzozu vuuu diye gitti. Gebze Organize'nin içinde de bir ekibe denk geldim de o ekip petrole girdi. Ben girmedim. Zaten onlara yetişemezdim. Onlar hep büyük motordu. Ben 100 anca gidebiliyorum. Biliyorsunuz mevzuyu. Wow. Anca selamlaşırız. İki tane Goldwing tarzı motor vardı. Ya da Harley. Tam anlayamadım yani. Bunu da benim cahilliğime verin. Adam bana evet rock işareti mi yaptı? Rock işareti yaptı şöyle. Öyle öyle öyle, virajı unuttuk. Burayı da alırız. Altın elbiseli adamın bir sözü var. Viraja girerken diyor evet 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 deyin diyor. Hayır derseniz diyor o virajı alamazsınız diyor. Denendi diyor. Evet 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 evet, çizgiyi biraz geçtim ama olsun. Her zaman pozitif düşünüyoruz. Zafer Hoca'nın dediği gibi bazen durmayı değil kaçmayı düşünün. Elbet bir açıklık vardır. Evet, orada bir tane Harley'cim o. Ama burada da viraj vardı bir yerde. Arabalar peşine takılmış. Normalde motorlar arabanın peşine takılıyor. Bu abimizin peşine iki araba takılmış. Evet, bu sert.
Müsaitlikte geçeceğiz. Zorlamaya gerek yok. O abi bayağı sakin gidiyor. Ama motoru çok güzelmiş. <laughs> Yanına gidip abi motoru çok güzelmiş, ne iş yapıyorsun diye sormak geldi. Yoldaki yarık çok fazla ya. Oraya girersem beni yönlendirebilir. Şu ilerideki köyde çay içesim var. Çayı çok güzel mi emin değilim ama güzel bir yer benim için. Oo, Sakaryalı. Çantaların çok sallanıyor be abi. Ay. Ha, Mudarlıymış ya. Çay içeceğimiz mekana geldik. Çok da gaz yapmanın bir anlamı yok. Yol bitmiş ya. Çok güzel. Artık toz derdi yok. Burası sert bir viraj. Nerede yarışın? Ne yapıyorsun lan sen? <laughs> Şu üçüncü motorlu viraj bilmiyor. Şıngırdar yar şıngırdar. Bir tane abort egzozu geçti. Bütün motorların alarmı çalıyor. Yapmayın be abi. Tamam güzel ama burada yapmayın.
Şimdi jandarma trafik geldi. Bakalım. Egzozlar ne yapacak? <laughs> Uygulama başlamış. Şimdi egzozlar buradan çıkamaz. Zafer Hoca burada.
İlk sorduğumda
Şu müziği bir kısalım. Etkinlik yani fena değildi. Yaklaşık 50 dakika bir konuşma yaptı Zafer Hoca. Sorular sordu. Trafik ışıkları, trafik işaretleri ile ilgili. Bilenlere işte hediye verdi. Çoğu kişi bilmiyormuş. Ben de bilmediğim şeyler vardı, işaretler vardı. Onları öğrenmiş olduk. Yani güzel bir şey sayılırdı. Ama çok apaçı var. Deminden beri oturuyorum bir yarım saattir falan motorun yanında. Hareket yapanları izliyordum. Ama bu arabalardan şu an hiç tadı yok ki ya. Biraz şöyle viraj şey yapayım diye geldim de. Viraj döneyim diye. Ulan burada da selam vermeye kalksan elini gidona tutamıyorsun. Helal olsun ama. Şunlar biraz daha gitse iyi olacak da bunlar biraz zor gider gibime geliyor. Bugün eve farklı bir yoldan gideyim diyorum. Ulupelit tarafına gidip oradan Oruçoğlu var. Oradan direkt Tuzla'ya inen bir yol buldum. Wow. Sakin gelin gençler. Ama yapmayın böyle çılgınlıklar. Abi. Yani şu an <laughs> Allah korusun hiç aklıma getirmemeye çalışıyorum da burada saçma sapan viraj denemelerinde olanlar şeritten çıkıp bana gelir diye korkuyorum.
Şunları geçsem mi kalsam mı bilemedim. Evet, daha güzel döndüm. Biraz sert bir viraj. Motorda garip bir oynaklık var ya. Baktığın yere gidersin. Ben nereden döneceğim ya? Hoppa! Bu tarafa giden çok insan vardı. Demek ki çoğu Ağva tarafına gitti. Oo. Oo. Lan siktirin gidin kendi şehrinize. Teker kaydı. Oo. Manyak amına koyayım. Wow. Yavaş git be. Oğlum o nasıl gidiş ya? Vay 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 vay. Wow.
Bir yerlerde. Bu tarafa şimdi Ferrari'ler gitti. Tekrar bu yola girmeye karar verdim. Öbür tarafa gidecektim. Belki bir tur daha atmış olurum. Ora aklımda ama yani oradan orayı merak ettim. Orada da virajlı yol var. Oraya da bayağı giden ekipler oldu. Şu arkadaşlar kötü denk geldi bana ya. TVS mi? Ha. Yapma güzelim, yapma güzelim.
Oo. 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 Kanka yapma. Ellere, eller gelsin dillere. Sen razı ol, ben de. Ya görünürdüm yedi yıldır yavrum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Evet gençler, şimdi dönüş yoluna geçtim. Çok konuşmayacağım. Müzik dinleyeceğim. Kayıt açık. Şu. <clears throat> Evet, inek çıkabiliyor. Wow, abi yavaş gelin, ne yapıyorsunuz ya? Üf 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 üf. Sine, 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 kardeşim gaddar, yollar. Dum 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 Dun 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 dun.